Yani sürekli bilgisayarda ister çevrim içi olsun ister çevrim dışı online olmasa bile oyun oynama, çok uzun süreler oyun oynama ve bu oyun oynamanın kendi hayatında ciddi sıkıntılar yarattığını, temel sorumluluklarını yerine getiremediğini bildiği halde bu oyun oynamadan kendisini alıkoyamama ve bunun sonucunda oluşan hem maddi hem manevi anlamda sıkıntıları bir arada beraber görebiliyoruz. Yani kişinin yaşamını bozacak, sağlıklı bir şekilde normal günlük işlerini yapmasını engelleyecek ve normalin çok üzerinde sürelerde oyun oynama olarak tarifleyebiliriz ki son yıllarda çok artış olduğunu görüyoruz. Yapılan bazı çalışmalar var. Yani sıklıkları tabii dünyanın değişik yerlerinde farklılaşmakla beraber %1 ile neredeyse 19-20'lere kadar çocuk ve gençler arasında özellikle bir sıklıkta oyun bağımlı olduğunu görüyoruz, görebiliyoruz yani. İnternet üzerinde ve oyun ortamında maruz kaldıkları şeylerin bir sefer içerikle ilgili sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Yani kendi yaşına ve gelişim dönemine uygun olmayan şeyleri görebiliyor gençler ve çocuklar. Yine bu içerikle ilgili sorunların ortaya çıkardığı iletişimle ilgili oradaki bir birey yine kendisine uygun olmayan kişilerle bir temas kurabiliyor. Onun üzerinden kurulan arkadaşlıklar var ve bunun üzerinden hem maddi hem manevi anlamda sıkıntı problemler yaşama ihtimalleriyle karşılaşabiliyoruz. Bu içerik ve iletişim problemleriyle beraber bir de davranışsal sorunlarla karşılaşıyoruz. Yani bunların ortaya çıkardığı bu sefer kişinin kendisi de orada yapmaması gereken davranışlar veya kendi maruz kaldığı şekilde başkalarıyla ilgili sıkıntı ve problemler ortaya çıkarabiliyor ki zorbalık bunların arasından en önemlisi. Akran zorbalığı özellikle çocuk ve gençler arasında çok dikkat edilmesi gereken durumlardan bir tanesi. İnternet üzerinden temas kurduğu kişilerle gençler ve çocuklar buna maruz kalabiliyorlar. Oyun zaten bağımlılık olarak dediğimiz gibi psikiyatrik bir hastalık olarak bir sefer karşılaşabiliyoruz. Ama bunun yanında fiziksel problemler ortaya çıkarıyor. Beslenme problemleri ortaya çıkarıyor. Çocuk oyun oynadığı için yememeye başlıyor veya daha sağlıksız beslenmeye başlıyor. Bu sağlıksız beslenmenin ortaya çıkardığı bu sefer kilo problemleri veya sağlık problemleri, görme problemleri, sürekli göz ekrana maruz kaldığı için bununla ilgili yine dolaşımla ilgili, kan dolaşımı ile ilgili problemler, vücuda pıhtı atılması, bunun doğurduğu bazı sıkıntı ve problemler, sürekli orada zaman geçirmenin ortaya çıkardığı depresyon olsun, kaygı bozuklukları olsun, ev içi ilişkinin, iletişimin bozulması olsun, bunun gibi pek çok farklı sorunlar. Derslerde kötüleşme, derslerin kötüye gitmesi, dediğim gibi uyku bozuklukları, beslenme sorunları, tuvaletle küçük çocuklarda tuvaletle ilgili alışkanlıklarda farklılıklar, mesela işte erteleme, yapmama, yapmadığı için altını kirletmeye kadar, yani bütün yaşamın felç olması şeklinde ifade edebiliriz en ciddi boyutlarında.